Fatih, babanı dinle. Kanada'ya gidip orada iş bulacağını söyledi. Konuş oğlum, bu yalan mı?
Fatih, söylesene, Kanada'da işe başvurmadın değil mi?
Hayır. Kuş bir yanılmıştır. Benim oğlum böyle bir şey yapmaz.
Hayır babaanne. Bu doğru. Kanada'ya gidiyorum. Kalbinizi kırdığımı biliyorum ama başka seçeneğim yoktu.
Hey, başka seçeneğin kalmayacak kadar seni rahatsız eden şey neydi? Söyle çabuk. Derdin ne senin?
Dede, ben aşık oldum. Ben aşığım. İsmi Jasmine ve onu çok seviyorum. Onunla evlenmek istiyorum.
O zaman onunla evlen. Seni durduran ne? Bunun için neden Kanada'ya gitmek zorundasın?
Çünkü o sadece Kanada'dan biriyle evlenmek istiyor.
Ne rezil bir şart böyle.
Dede, bu bir şart değil. Bu onun hayali.
Fatih! Onun hayali için aileni de mi bırakacaksın? Söyle! Bunu mu demek istiyorsun? Söyle!
Fatih, o kızın hayalleri olduğunu söyledin. Peki ya senin hayallerin? Peki ya annenle babanın hayalleri? Bizim hayallerimiz ne olacak? Bir şey söyle.
Fatih, bu aşk değil oğlum, bu bir anlaşma. Bu koşullarla anlaşma olur. Aşk değil.
Demek kararını verdin.
Evet baba.
Şimdi bu da benim son kararım. Eğer Kanada'ya gidersen, seninle hiçbir şekilde bağlantımız olmayacak. Baban olmayacağım. Oğlum olmayacaksın. Sadece ben değil, annen, kardeşlerin, babaannen ve deden. Kimseyle bağın kalmayacak. Herkes seninle bağını koparacak.
Baba lütfen.
Sus! Bu senin dileğin Fatih Singh Virk. Ya bizi seç ya da Jasmine'i.
Bugün çok eğlendim. Kına töreni harikaydı.
Evet.
Ben aşkıma kavuşmak için dua ediyorum.
Kesinlikle kavuşacaksın. Çünkü bütün dualarım seninle birlikte.
Gerçekten mi?
Evet. O çocuk kına töreninin eğlenceli olmasını sağladı. Adı neydi?
Aa, Fatih mi?
Evet. Fatih.
Evet, harika bir iş çıkardı. Çok iyi bir çocuk bence.
Çekici biri.
Demek istediğim yakışıklı ve uzun boylu. Arkadaşın Dimple sürekli ona bakıp duruyordu. Ama Fatih'in gözü sadece sendeydi.
Aa, evet. Ne yapabilirim ki? Ben güzel bir kadınım işte. <laughs>
Sana bir şey söyleyebilir miyim Jasmine? Birlikte harika görünüyordunuz. Dans ederken onunla eşleşmiş olman harika oldu.
Evet. Ama Tejo fark etmez. Kanada vizesi yok onun, bu yüzden. Yani neden onunla ilişki kurayım ki ben?
Jasmine, Kanada'ya gitmek senin için bu kadar önemli mi?
Ne? Bu kadar önemli. Kanada benim için çok önemli işte. Çok önemli. Sadece Kanada'dan birisiyle evlenirim ben. Yoksa evlenmem.
Jasmine asla anlamayacak. Fatih tüm ailesiyle karşı karşıya gelecek.
Baba. Baba. Baba, beni dinle. Lütfen beni dinle.
Seni zaten dinledim.
Baba, zaman değişiyor. Günümüzde insanlar her yere gidiyor.
Git o zaman. Seni durduran kim?
Sizinle bağımı koparacağımı nasıl düşünebilirsin baba?
Bana bu kadar iğrenç bir şey söylediğinde seninle bağlarımı koparmayacağımı nasıl düşünebilirsin?
Baba, iğrenç olan ne söyledim sana?
Fatih, Jasmine'i sevmen umrumda değil. Onunla evlenmek istiyorsun. Bunu da umursamıyorum. Ama onun hatırına Kanada'ya gitmek istiyorsun. Burada bir problem var.
Dede, bunu sen mi söylüyorsun? Hayatın boyunca aşka inandın sen. Onlar değilse bile senin beni anlayacağını düşünmüştüm. Sen her zaman gerçek ve adanmış aşkı savunurdun, öyle değil mi?
Evet, savundum. Ama aşkın şartlı olacağını asla söylemedim.
Dede, şart falan yok. Bu Jasmine'in hayali.
Hayal mi? Hayal mi? Benim de bir hayalim vardı. Milli takımda olmalısın. Ben de ülke için altın madalya alman gerektiğini hayal ettim. Benim de ülkeyi, Pencap'ı ve bizi gururlandırman gerektiğine dair bir hayalim vardı ama hayır. O kızın hayali senin için daha önemli.
Yeter oğlum, yeter. Yetişkin çocuklara el kaldırmamalısın.
Fatih, seni umursamayan kız seninle ilgilenmez. Tek önceliği Kanada'ya gitmek. Böyle bir kızın ne sana ne de kendine faydası olur. Bak seni hiç anlamıyorum. Pencap'ta aşık olabileceğin tek kız bu muydu oğlum?
Dede, ben isteyerek aşık olmadım. Oluverdi işte. Ve ben aşık olduğumda Jasmine'in hayalinin Kanada'ya gitmek olduğunu bilmiyordum.
Ama canım artık biliyorsun.
Yeter Gurprit. Kimse tek kelime etmesin. Sabaha kadar bir cevap almalıyım. Aşk mı? Aile mi?
Baba! Senin yüzünden Simran'ı zaten kaybettik.
Ama şimdi de abimi kaybetmek istemiyoruz.
Amrik, Mahi.
Kararım değişmeyecek. Onu kaybetmek istemeyen onunla gitmekte özgür.
Fatih, Fatih canım lütfen babanı durdur, onu durdur lütfen.
En önemli olan şey Jasmine'e bir talip bulmak ki güzel eşim bir an önce yanıma gelebilsin. Sence de öyle değil mi?
Jas'la yeni bir başlangıç yapmak için sadece 2 gün kaldı. Şimdi her şey senin elinde Tanrım.
Önümüzdeki günlerde diğer formaliteleri de tamamlayalım. Hediyeler ve tapu belgeleri akrabalar sorup dururlar. Onlara dedikodu yapma şansını neden verelim ki? Arazinin belgelerini mutlaka gönderin.
Tejomuz çok güzel görünüyordu. Tanrım onu her türlü kötü gözden korusun.
Bu ne? Arazi belgeleri mi?
Fotokopisi. Belgeleri Jas'ın annesine verdim.
Neden böyle düşünüyorsun? Sen onları Tejo'ya verdiğimizi düşün.
Ama Satti, neden bilmiyorum. İçimde garip bir his var.
Ne demek istiyorsun?
Bilmiyorum. Jas iyi ama annesini tuhaf buluyorum. O çok açgözlü biri. Tejo'dan başka bir şey istemediğini söylerdi. Ama şimdi tek bir mülkü bile bağışlamadı. Ve böyle olunca da içime şüphe düşüyor. Anlamaya çalışıyorum. Ama hiçbir şey anlayamıyorum.
Dinle. Sana yalvarıyorum lütfen. Bunu Tejo'ya söyleme sakın, olur mu? Yoksa düğünü iptal etmeden önce bir dakika bile düşünmez.
Ama bir gün öğrenecek, bunu biliyorsun.
Olacaksa olsun tabii. Ama düğünden sonra bunu ona kendim açıklayacağım. Sen bunu dert etme. Alıp vermek düğünlerde olur. Bunu bir düşün. Çok şey biriktirdik. Bunları onların düğünü için yaptık, öyle değil mi? Kızlar götürmeleri gerekeni alır. Onlar paylarını alırlar ve bunu yapmak zorundayız.
Tejo uyuyamıyorsun öyle değil mi? Ben de uyuyamıyorum. Şşş, hey! Ne oldu?
Uyuyamıyorum.
Sonuçta aşıksın.
Aşk mı?
Evet, biri geceleri yıldızları saymaya başladığında sen onun aşık olduğunu anlarsın işte öyle.
Kanada'ya gidince burayı çok özleyeceğim.
Neden? Kanada'da hiç yıldız yok mu? Bebek karyolasını terasa koyabilirsin sen de. <laughs>
Yıldızlar olacak. Ama bu ev, bu avlu, hışırdayan hardal kokusunun olduğu bu hava olmayacak orada. Burası gibi olmayacak.
Hadi ama Tejo, Kanada'ya gittiğinde unutacaksın.
Mümkün değil.
Çünkü tüm bunları seviyorum. Ve insan her şeyi unutabilir. Ama sevdiğini asla. Bu yüzden sevgi benim için mekandan daha önemli.
Aramızdaki fark bu işte Tejo. Benim için mekan önemli. Ah benim Kanada'm. Aşk fasafisodur.
Ama seni seven kişi burada.
Abi, acele etmekle aceleci olmak arasında fark var. Herhangi bir karar vermeden önce babamı düşün lütfen. Simran ablam yüzünden...
Onu isteyerek incitmiyorum ben.
Ama inciniyor.
Ne yapayım, aşık oldum işte. Düşündüm ki önce Kanada'da bir iş bulacağım. Ve Jasmine bana evet diyecek. Sonra onu ailemle tanıştıracağım. Herkes onu sevecek. Çok tatlı bir kız. O zaman işte o herkesi Kanada için ikna ederdi. Aileme Kanada'ya gitmenin ailesinin hayali olduğunu açıklardı. Bu kadar bir şey işte.
Evet, öyle olabilir. Kanada'ya gitmek benim tutkum ve hayalim işte. Orada her şey farklı. Atmosfer, evler, hava, binalar, sokaklar, ışıklar, her şey. Sana bir şey söyleyeceğim. Bana telefonunu ver. Sana bir şey göstereceğim. Niha'ya bak. Niha'yı hatırlıyor musun sen? Hani iki tane at kuyruğu yapıp etrafta dolaşırdı.
Evet.
Garip bir şalvar giyerdi hani.
Hı hı.
<laughs> Şimdi en iyi markalardan giyiyor ve... Manoj'a da bak. Ondan hoşlanırdı değil mi? İyi ki Niha Manoj'u reddetti ve onunla evlenmiş olsaydı eğer o hala aynı olurdu, hiç değişmezdi. Hala burada olurdu ve o şalvarı giyerdi.
Peki ama duygulara önem vermiyor musun? Hiç mi önem vermiyorsun ya da?
Hayır. Çünkü ben mantıklı birisiyim ve Kanada'da en iyi hayatı yaşamak istiyorum. Ve sadece hayallerimi gerçekleştiren kişiye aşık olacağıma dair basit bir teorim var benim. Bence bu daha iyi olur Tejo.
Fatih de bunu yapıyor.
Yanlış bir şey mi yapıyorum? Onu sevdiğim için onun hayalleri benim de hayallerim oluyor. Babam boş yere büyük bir sorun çıkardı bence.
Babamın Kanada'yla sorunu var. Senin aşkınla değil.
Ha, bunu biliyorum Mahi. Babamın vatansever duygularını çok iyi anlıyorum. Söylesene. Aşkım için Kanada'ya gitmek istersem ülkeme sadakatsizlik etmiş olur muyum ben?
Sen merak etme. Mutlaka, mutlaka bir şeyler yapacağım.
Ne yaparsan yap soğukkanlılığını koru.
Babam öfkeyle çok şey söyledi ama onunla kibarca konuşursan kabul edebilir.
Her neyse yarın bahar bayramı. Babamın ruh hali iyi olacaktır. Babamla yarın konuşursun.
Evet abi.
Aa, hayır Mahi. Babam dinlemeyecek. Onu çok iyi tanıyorum. Kararını bir kez verdiğinde Tanrı bile onu değiştiremez biliyorsunuz.
Peki ne yapacaksın?
Ne yapmam gerekiyorsa onu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.